Lazkos Mağaraları, Fransa. 1940 yılının Eylül ayında 18 yaşındaki bir genç Fransız kasabası Montignac'ın yakınlarındaki bir kırsal alanda köpeğini gezdiriyordu. Gezinti sırasında köpek aniden bir deliğe düştü. Sahibi ise ona yardım etmek için birkaç kişi topladı ve tam o sırada bölgedeki malikaneye bağlı olduğunu düşündükleri bir mağaraya girdiler. Ancak Fransa'da şimdiye kadar yapılmış en önemli arkeolojik keşiflerden biri olan Lazkos mağaralarını bulduklarını bilmiyorlardı. Bu mağaralar yaklaşık 75 dönümlük bir alanı kaplayan birçok mağaradan oluşuyor ve 600'den fazla büyük hayvan resmi, yerel bitki türleri ve bazıları 17.000 yıldan daha eski olan çeşitli semboller içeriyor. 1948 yılında incelenmeye başlanan mağaralar sonraki yıllarda halka açıldı ve bölgeye günlük 1200'den fazla insan akın ediyordu. Tabii bu da bazı ciddi sorunlara neden olmaya başladı. Sonuç olarak mağaralara salınan karbondioksit, ısı nemi ve diğer kirleticiler nedeniyle resimler gözle görülür şekilde bozulmaya başlamıştı. Duvarlarda da mantar ve liken izleri oluşmaya başlayınca